Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Onion oynayacağız. Shrek'in bir korku oyunu. Onioning. Onioning. Soğan. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım hadi. Ses ayarlayayım bir dakika. Arkadaşlar bu aralar video atmaya başladım. Şimdi WASD klasik şey. Oğlum ayna ne biçimmiş? Ayna mı lan bu, dolap mı? Press E diyor, bir saniye. Şunu şöyle alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir şey var. Senin ağzına sıçayım. Ödüm koptu ya. Dur tuşları bir deneyeceğim. Zaten kapı açık değil mi? Ya oğlum git şuradan ya. Kıpırdamayalım ya. Hani ışık yok ya. Göremez de. Sesi korkunçmuş ya. Lan sanki birden fırladı. Geliyorum. I am coming over. Geliyorum aynen. Nereye geliyorsun? Kim o? Ha şurada kırmızı bir şey belirdi. Vay. Whip. Whip ne demekti? Biliyordum sanki. Kapıyı açmak zorunda mıyım?
Allahu Ekber. Bir şey gözükmüyor. Allah belanı versin. Orada kapı var. Gidiyorum. Bu ne oğlum? Ya kardeş yaptığını beğendin mi ya? Bir saniye. Lan yüreğim ağzıma geldi lan. Aa, orada bir şey var. Şarkı kesildi. Şu perde şurada. Kesin bir şey olacak. Geliyor. Domuz gibi sesler çıkarma lan. Özür herif. Ne oldu lan? Aa. Arkadaşlar korku oyunu çok oynamadığım için alışık değilim.
Ne oğlum bura ne? Bir şey gözükmüyor lan. Ne yapıyorsun ya? Prefere diyor. Kardeş ne yapıyorsun ya? Hastasını kısak çok bağırıyor ya. Şimdi ne yapacağız? Oğlum bit lan, ne kadar oyun, ne iğrenç bir oyunmuş. Burada kesin çıkacak. Ya oğlum yapma ya. Ben niye korku oynuyorum ki? Oyun oynuyorum ki? Bende de hata var. Bayağıdır video atmıyorum diye ceza oldu bu da bana. Şurada bir tane kapı var. Ha, ışığın yetmiyor diyor galiba. O yüzden gidemezsin diyor sanırım. Anlamadım ki. Bastım. Dur bakayım bura. Yok. Ne oldu oğlum? Bir şey yaptık galiba. Yani ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani ben bir şey anlamadım. <gasps> DreamWorks. Research ne demek lan? Proje mi demekti? DreamWorks şey değil mi? Neydi? Ayda oturan çocuk konseptli. Resimli öyle bir şey. Neydi lan? Orada bir şey var, bir dakika. Ha. Başladığımız yere geri döndük. Hiç okuyamam. Zaten İngilizce seviyem o kadar da yüksek değil.
Tahmin ediyorum. Kesin bir şey çıkacak. Destur. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş. Shrek misin? İt misin? Aa, Shrek galiba buradaymış. Geldi. Geldi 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 geldi. Aa! Ne oluyor lan? Sandalyeye bağlıyım. Bırakın beni lan. Bıraksanız oğlum. Gelecek o zaman. Ne oldu lan? Ne oluyor ya? E'ye basıyorum, her şeye basıyorum. Oyun mu dondu? Gerçek oldu. Lan. Mouse dönmüyor. Oğlum hadi ne olacaksa olsun ya. Sanki geri gider gibi olduk, o değil de. E hadi. Korkmuyorum değil ha şu an. Ya ne yani? Allah belanı versin. O tip ne lan? Shrek. O tip ne?
Coming from inside it upon inspection.
Oyun bitti galiba.
Inside was The inside the shack was immediately gutted and dozens of fresh onions stuffed inside of it. Police say this is very similar to what happened in the
Oğlum çok korkunç sesleri varmış lan. O değil de.
2 days ago. Could the footprints causing mistakes to this
Aç aç aç.
This is how you
Ne diyorsun kardeş? Soğanlık. Kısa oyun. Program Super Game Jefon 3 World Terror Games YouTube Freesound Org. Şarkı güzelmiş abi. Google Makes. Ha, Google'dan almışlar resimleri galiba. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelen, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere hepinize. Görüşürüz. Bay bay. Enjoy Steven. Bu dakika bir şey diyor. Smash Mode.